Merhabalar, ben Muhammet Osman Baltacı. Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği ikinci sınıf öğrencisiyim. Öncelikle bu şekilde bir program sunarak biz öğrencilere kendimizi geliştirme ve yeni deneyimler elde etme fırsatı verdiğiniz için siz Gençlik Spor Bakanlığı'na çok teşekkür ederim. Zaten kendimi tanıtmam gerektiğinde en öne çıkan özelliğimin yeni şeyler deneyimlemek ve yeni yerler gezmek olduğunu düşünüyorum. Sizin programınız da benim nezdimde bu yüzden çok değerli. Ben Fethiye, Muğla'da yaşamaktayım. Bilirsiniz ki benim memleketim cennet gibi bir yerdir. Çok da severim. Her yaz arkadaşlarımı orada ağırladığım için her yerini gezmiş ve rehberlik edebilecek seviyeye gelmiş bulunmaktayım. İnsanlarla iletişim kurmakta ve üst makamdan kişilerle iletişim kurarken özgüvenli ve kendime hakim bir şekilde iyi bir diksiyonla konuşabildiğimi düşünüyorum. Bu yüzden programınızda kendi şehrimi tanıtırken ve insanlarla, takımlarımla, arkadaşlarımla iletişim kurarken son derece e, pozitif bir izlenim bırakacağımı düşünüyorum. İnşallah sizin programınızda görüşebiliriz. Tekrardan böyle bir fırsat verdiğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Videoda heyecanlı çıktıysam kusura bakmayın. Birebir de sizlerle konuşurken çok daha kendimi iyi ifade edebileceğimi düşünüyorum. Umarım orada görüşürüz. İyi çalışmalar dilerim.